Merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Nasıl yardımcı olayım?
Bunu iyi bir fiyata elden çıkarmak istiyorum. Aklımdaki fiyat 800 civarında.
Ne? Sorun şu ki bunu satamayız.
Satamaz mısınız?
Doğru. Sadece eritebiliriz, yani hurda. Fiyatta anlaşabilirsek kolyeyi alır, bu şekilde bükerim ve satmam. Bunun için sana taş çatlasın 520 dolar verebilirim.
620 olsun.
Olmaz. Ederi bu kadar. Çok ciddiyim.
Gel şuna 600 diyelim ha.
Veremem. Ama şöyle yapabiliriz.
Ne?
Para atalım.
Para mı atalım?
500 ya da 550 olsun. Bozuk parayla yazı tura atalım.
Sıkışalım.
Anlaştık. At bakalım.
Atıyorum. Tura diyorum. Tura geldi dostum.
Kazandın, işte bu.
İşte bu, tura geldi, kazandım. Şu zinciri verir misin?
<laughs>
Ben bükmek istiyorum. İşte şimdi hurda oldu.
Bük, hadi bük.
Parçalıyorum. Şuna bak.
Evet, şuraya gidelim.